Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün fırında İzmir köftesi yaptım. Çok lezzetli oldu. Afiyet olsun. Yapımına geçelim. Biraz kıymam var. Şimdi köftesini hazırlayacağım. Bir çay bardağı galatona ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir yumurta ekleyelim. Biraz sarımsak ekleyelim. Bir soğan robottan geçirdim. Geçirdim ekleyelim. Bir tatlı kaşığı tuz ekleyelim. Baharat ekleyelim. Kimyon, toz biber, karabiber, pul biber ekleyelim. Maydanoz ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Ben bunu dört beş dakika böyle yoğuracağım. Köftemiz hazır. beş dakika böyle yoğurdum. Şimdi yapacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Hepsi hazırlayacağım şimdi. Köftemi yaptım. Sebzelerimi hazırladım. Şimdi tepsime dizeceğim. Bismillahirrahmanirrahim.
Aslında ben, ben gidebilirdim ha. Yürüyemiyorum. Fazla şey edemem şimdi gidip eve gelene kadar ne- nefes nefese kalıyorum.
Ben de hakkını helal et.
Hepsi hazırlayacağım şimdi. Köftelerimi, sebzelerimi hepsi bile dizdim. Şimdi sosunu hazırlayacağım. Bir kaşık salça ekledim. Biraz tuz ekleyelim. İki bardak bile kaynar suyu var ekleyelim. Sosum yeterlidir. Böyle bir çay bardağı sıvı yağ var ekleyelim. Bismillah. Sosunu ekledim. Yağlı kağıtımı böyle ıslattım. Üstünü böyle kapatacağım. Daha çabuk pişer. Üstü de yanmaz. Yemeğimiz hazır. Fırına atacağım şimdi. De çok güzel oldu. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun. Görüşmek üzere.